2, 3, 3,
Evet.
4, 5, 2,
6.
6, 7,
Evet. 7.
7, 8,
Evet.
9,
Evet.
9.
10. Peki onun rengi ne anneciğim? Bu hangi renk bebeğim? Bu hangi renk?
Yeşil.
O yeşil. Bu? Bu. Hadi bir de İngilizce sayalım. One. Hadi kuzum. One, two diye say bir de. Arkadaşlar Yiğit Ali İngilizce de sayabiliyor 10'a kadar. Türkçe de sayabiliyor 10'a kadar. Çok güzel sayıyor. Çok güzel oyunlar oynuyor benim anne oğlum. Bir tanem benim. Anneciğim hadi bakalım bir de İngilizce sayalım annem.
Bak ne yaptım.
Aa, hepsini aynı tarafa çevirdi Yiğit Ali. O renkleri de söyle anneciğim. Bunun rengi ne Yiğit Ali? Bu ne renk? Bu ne renk anneciğim?
Ben sana bir şey göstereceğim.
Evet. Ne yapacak acaba?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Çok merak ettim. 7. <laughs> Aferin sana. Kocaman alkış Yiğit Ali'ye.
Anne bir şey daha.
Kocaman. Sen seviyor musun bu oyuncağını Yiğit Ali?
Anne.
Annem.
Senin süpürge nerede?
Bizim süpürgemiz bozuldu. Tamire gitti anneciğim. Gelince beraber süpürge yapacağız seninle, tamam mı?
Hayır.
Neden? Sen süpürgeleri seviyorsun ama.
Ama ben kendim süpürge alacağım.
Ha, sen kendine küçük süpürge alacaksın.
Evet.
Sen küçük süpürge mi istiyorsun kendine?
Evet alacağım, bekle. Ben bunu işim. Yola bitsin ben işim. Alacağım ben küçük.
Ha, anladım anneciğim. Peki sen nasıl istersen öyle olsun kuzum. Peki sayıları da söyleyelim mi anne? Renkleri de söyleyelim mi? Bu ne renk?
Anne ben